Mənim dostlar, Societa səhifəsinə kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ilə sizləyəm. Arkadaşlar sizləri günlər sumuq üçün hər an çalışıram. Sizlə də videolarımı bəyənirsiniz, kanalıma abunə olub ona dəstək olursanız çox sevinərəm. başarılı oyuncu Alpin Afruz'un harika görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın, takipte kalın.